Bir cumartesi akşamından daha merhaba. Bir hafta sonu projesi olarak buradaki görmüş olduğunuz cihazı tasarladım. Kafamda zaten oturtmuştum. Ve yaptım. Bunun ne işe yaradığını şöyle söyleyeyim ben size. Döner, yani mekanik olarak döner tanıtım platformu. Bunun mantığı şu. Yani buradaki tuşa bastığımızda yavaş yavaş dönebiliyor. Güçlü de bir torku var. Eski araç, yani 4WD tipi araçların, oyuncak araçların özellikle içindeki mekanizmayı kullanarak yaptım ben bunu. Bu da işin esprisi yani. Hani böyle bir platform gerekiyordu. DVD'den yaptım. İçini şöyle göstereyim. Bir tane motor mekanizmalar var. Aç kapa bir tane taktikal buton var. LED ve şarj. Küçük bir tane burada telefon, eski çıkma telefon bataryası var. İşimi görüyor. Bunun mantığı şu. Hani üzerine böyle videolarda çıkan herhangi bir şey koyduğumuzda bir ürün, bir cihaz yavaş bir şekilde şu hızda dönebiliyor. Yani bunun mantığı bu. Artı eksi pinleri var. Bunları kısa devre yaptırdığınızda herhangi bir yangına vesaire tehlike yaratmaması için ben diyot üzerinden buradaki bataryayı sürdüm. Bunun mantığı bu. Bu şekilde çalışıyor. Üzerine koymuş olduğunuz herhangi bir materyali video çekmeden önce veya ona benzer bir vitrinde vesairede tabi bunu isterseniz görmek istemezseniz bu bölgeyi şu şekilde çevirebilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş dönebiliyor. Hoş da oldu. Burada görmüş olduğunuz bu karton mekanizma, daha doğrusu karkas sistem böyle bir koli bandının, işte alüminyum folyo bandının iç yapısı bitmişti. Ben bu sağlam karton muhafazayı kullandım. Olay bu yani. Şarj nasıl olacak derseniz şarj da şu şekilde olacak. Ben ilk önce bir tesisat hazırlayayım. Evet. Şimdi kaldığımız yerden şöyle devam edelim. Benim bir tane pilleri doldurmuş olduğum 4 tane TP4056 modülle yapmış olduğum bir pil şarj istasyonum vardı. Buradaki bir tanesini ben söktüm. Başka bir yerde kullandım. Bir tek USB'den paralel olarak hepsi çalışabiliyordu. Bakın bunlar mavi, bu kırmızı. Şu anda zaten bu da şarj oluyor. Evet. Buradaki artı ve eksiği buradan aldım. Lityum iyonu bu şekilde şarj ediyorum. Şarj olduğunda gösterebileyim gibisinden. Böyle bir şey yaptım. Şimdi gerçekte bu ne gibi bir hani görsellik katıyor diye düşünülebilir. Ben üzerine bazı cihazlar, ona benzer ekipmanlar koyarak çalıştıracağım. Şimdi ona geçelim.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde altını tamamıyla kapatacağım. Belki biraz daha sağlamlaştırırım. Bir düzlem içerisinde çalışabiliyor. Denemedim ama hani yaklaşık bir yarım saat kadardır çalışıyor problemsiz. Yani içindeki şarjı biraz yenilemek gerekiyor. Tam yenilemedim. Yaptığımda zaten içinde şarj vardı bataryanın. Şu anda atölyeye yeni bir platform adı altında yeni bir aygıt, yeni bir cihaz kazandırmış olduk. Ben böyle şeyleri bazen yapıyorum. Yeni yeni böyle. Hoşuma da gidiyor. Yani bunun hazırları da var ama yapabilmek daha güzel. Bunu kenara doğru şu şekilde baktığımızda odaklanamamasının sebebi dediğim gibi 4x4 RAV bir araç vardı. RC bir araç değil, yani RC bir araç değildi ama elle ittirmeli. İçindeki dişleri, çarkları falan ben küçülttüm, büyüttüm, bir sürü uğraştım falan. Tam ortaya odaklayamadım. Hani böyle kol saati, pahalı kol saatlerinde falan da olur bu şekilde. Tam ortada olması gerekiyor aslında bunun. Ama ortaya odaklayamadım. Kenarda duruyor. Böyle de biraz hoş bir görüntü sağlamış oldu. Ben seviyorum yani. Bundan sonra videolarda muhtemelen sık sık göreceğinizi düşündüğüm bir çalışma oldu. Herkese iyi geceler dilerim.